Ladikli Ahmet Hüdayi Hazretlerinin hocası Hızır Aleyhisselam. Onu her yönüyle tanıyan, bilen, 40 sene arkadaşlık yaptığı hocası Hızır Aleyhisselam'dır. Hocamı 7 adım geriden takip ederim. Hocam yüzüme baktığı zaman yüzümün rengi solar. Hocam bana derdi ki, Hüdayi, ben çok evliya ile arkadaşlık yaptım. Sendeki hali görmedim. Ahmet Ağa bazen, bende bir şey yok, çobanın birisiyim der. Bazen de adeta coşarak, oğlum benim hocam ilim deryasıdır. Ne soracaksanız sorun. Ben size bir peygamberin hayatını günlerce anlatırım. Fakat sizler dinlemeye tahammül edemezsiniz derdi.